Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ben Tarık Muslu. Bugün gündemdeki meselelerden biri olan Filistin ve İsrail savaşı hakkında konuşacağız. Şimdi öncelikle bu bir savaş değil zaten aslında. Masum insanları bombalıyorlar. Karşılarında düzenli bir ordu yok. Fakat kendileri düzenli ordularla saldırıyorlar. Zaten sürekli olan bir şey. Biliyorsunuz her Ramazan bombalıyorlar. Her bayramda bombalıyorlar. Yani insanlar artık o kadar alıştı ki sadece duygusal olarak bir tepki veriyorlar. O da çok kısa sürüyor. Sonra yine herkes eski hayatına devam ediyor. Filistin meselesi İsrail oradan çıkartılana kadar asla bitmeyecek. Her zaman onlar saldırmaya devam edecek. Filistin bitse başkalarına saldırmaya devam edecekler. Çünkü onların Büyük İsrail projesi var. Türkiye'nin doğuda bir kısmını Mısır ve Orta Doğu dediğimiz Şam bölgesini içine alıyor. Böyle Büyük İsrail projeleri var. Peygamberlerin, İsrailoğullarından olanların ve onlardan öncekilerin, peygamberlerin doğdukları topraklar ve yaşadıkları topraklar bunlar. Bunlar bu devletleri buradan kaldırıp, şu anda var olan devletleri kaldırıp orada büyük bir İsrail devleti kurmak istiyorlar. Bu eskiden beri planlanan bir şey. Bunu ABD destekliyor. ABD İsrail'in arkasında. Zaten İngiltere İsrail'e yardım ederek onları orada kurdurdu. Daha sonra İngiltere birinci devlet olma özelliğini kaybetti. Dünyanın en güçlü devlet olma özelliğini kaybetti. ABD geldi. Şu anda ABD onlara yardım ediyor bu konuda. ABD gitse başkası yardım edecek. Çünkü İsrail orada onlar için çok önemli. Neden önemli? Orada hilafetin kurulması önünde büyük bir engel oluşturuyor Müslümanlar için. Ayrıyeten İran her ne kadar İsrail'e düşmanmış gibi görünse de İsrail'i destekler. ABD nasıl İsrail'i destekliyorsa ABD İran'ı da destekler. Şimdi biz televizyonda bize gösterilmek isteneni görüyoruz. Sanki İran'la ABD düşmanmış, İran'la işte İsrail düşmanmış gibi görüyoruz. Halbuki bu üçü birbirlerinin dostudur. İran bilinmez belki ama ABD'nin Orta Doğu'daki Truva atlarından bir tanesidir. İran'ı yöneten o Şii kadronun akidesi sapık bir akidedir. Ya zaten Şiilerin %90'ı Müslüman falan değildir. Ehli sünnet vel cemaat değildir. Kur'an'ı inkar edenleri bile var. Yani Kur'an'ın değiştirildiğini söyleyenleri bile var.
Onun dışında kendi alimlerinin uydurduğu belli başlı kitaplar var. Kendileri hadis uyduruyorlar. Kendi alimleri, Şii alimler hadisler uyduruyorlar. Bunlara inanıyor onlar. Yani bunlar aslında başka bir din oldu artık. İlk baş siyasi bir ayrılık gibi başladı. Sonra ayrı bir mezhep oldu. Sonra ayrı bir din oldu. Şu an ayrı bir din konumuna geldi. Yani Yavuz Sultan Selim bunlara boşuna tokat atmıyor. Bunları boşuna süründürmüyor Yavuz Sultan Selim. Allah ondan razı olsun. Yani gerçekten tehlikeli bir zihniyet. Özellikle Rafiziler kolu vardır. Bak Rafiziler kolu. Bunlar hakikaten çok tehlikelidir. İsrail kadar Müslümanlar için İsrail kadar belki de daha fazla tehlikelidir Rafiziler. İşte ABD bunları destekliyor. Çünkü bunlar her ne kadar Kur'an'ın değiştirildiğini söyleyenler olsa da işte Hazreti Ali'ye aslında bu din inecekmiş de yanlışlıkla Hazreti Muhammed'e inmiş diyen sapıklar olsa da yine de bunlar Kur'an'ı genel olarak kabul eder. Bu söylediklerim en sapık olanlardır. Genel olarak Kur'an'ı kabul ederler Şiiler. Ama sünneti kabul etmezler. Tamamını değil tabi. Bazı hadisleri alırlar sevdikleri sahabelerden. Ama bazı sahabeleri sevmiyorlar kafalarına göre. Onlara göre belli bir hikayesi var tabi bunun. Onlardan olanlar var. İşte onlara karşı çıkanlar var. Sünnileri, yani Sünnilerin temelini oluşturan, Sünniliğin temelini oluşturan sahabeler var onlara göre. Onları sevmezler. Ama işte Şiiliği destekleyen yine onlara göre tabi kuruyorlar kafalarında. Bazı sahabeler var. Onlardan hadis alırlar. Sonuç olarak bunlar hadislerin, sahih hadislerin yani zayıf, sahih ayırmadan bazılarını inkar ediyorlar, almıyorlar kafalarına göre. Bazılarını alıyorlar. Yani sünnette ayrıma gidiyorlar ve aslında sünnette bir tane hüküm bile inkar etseniz tamamen, yani mütevatir hadislerden bahsediyorum, tamamen inkar etmiş gibisinizdir. Yani bunlarda sünnet yok. Kur'an var, sünnet yok. ABD eskiden beri şöyle bir şey istiyor. Şöyle bir Müslüman profili istiyor. Kapitalizme karşı çıkmayacak, demokrasiyi kabul edecek ki böyle bir Müslüman olmaz. Onların istediği Müslüman profilinden bahsediyorum. Demokrasiyi kabul edecek, yani Allah'ın hükümlerinin kaldırılmasını ve insanların kendi akıllarından çıkardıkları aynı Mekke cahiliyesindeki gibi hükümleri kabul edecek bir Müslüman profili. Kapitalizme hiçbir şekilde karşı çıkmayacak ve mümkünse deist olacak. Allah bizi yarattı, inanıyoruz. Öldükten sonra Allah'a döneceğiz ama bu dünyada Allah bize karışmaz. Bizi kendi halimize bıraktı biz gibi bir zihniyet. Sünneti inkar eden ya da hadis inkarcısı dediğimiz tiplerden istiyor ki bunlar da genelde deist oluyorlar zaten.
Neden? Çünkü eğer deist olmazsa, sünneti inkar etmezse, Kur'an'la sünneti yan yana koyarsa bu tevhid ehli sapasağlam bir Müslüman olur. Ve bunun bir devlet projesi vardır kafasında. Çünkü siz sadece Kur'an okuyarak bir devlet oluşturamazsınız kafanızda. Her ne kadar Kur'an da insanı devlete yönlendirse de, devletsel hükümler barındırsa da Resulullah'ın hayatını ve sünnetini bilmeden o devletin ilkelerini ortaya koyamazsınız. Allah Azze ve Celle ikisini birbirini tamamlar şekilde indirdi. O yüzden sünnet inkar edildiği zaman dolayısıyla bir devlet fikri olur Kur'an'dan ama o devletin nasıl olacağıyla alakalı bir fikir ortaya konulamaz. Aynı namazın Kur'an'da olması fakat Resulullah'ın sünnetinde namazın rükünlerini öğrenmemiz gibi. Biliyorsunuz hadis inkarcıları Kur'an'dan nasıl anlıyorlarsa o şekilde namaz kılarlar. Birçoğu da farklı farklı namaz kılar. Hatta hepsi hemen hemen farklı farklı namaz kılarlar. Ben bunu kendim sordum, kendim test ettim. Onu size söyleyebilirim. Kafamdan uydurmuyorum. Çünkü adam diyor ki bak Kur'an'da şöyle şöyle şartlar konulmuş diyor. Demek ki böyle yapılması gerekiyor diyor. Kafasından bir namaz oluşturuyor. Öbürü diyor ki ben yok onu öyle anlamadım. Aslında bu şuna dalalet ediyor diyor. Bu da kafasından bir namaz oluşturuyor. Çünkü sünnet yok ikisinde de. İşte ABD ve ABD'den kastım bütün Batı bloğu, bütün İslam düşmanları, bütün o bize medeni gibi görünen fakat aslında hiçbir medeni yönü olmayan bu devletler istiyorlar ki böyle Müslümanlar olsun. Müslümancıklar, zavallı insanlar. Müslüman bile denmez bunlara dediğim gibi. Ama onlar böyle bir profile bizi sokmak istiyorlar. İslam devleti diye bir şey olmasın. Onların karşısına çıkacak bir güç olmasın. Bakın buradan Filistin meselesine bağlayacağım. Yani bir hilafet devleti, bir İslam devleti kurulmasın ki bu topraklarda onların sömürüsünün önü kesilmesin. Çünkü onların sömürüsünün önü kesilirse bugün kapitalizm çıkmaza girer. Bunların kendi içlerinde yaşadıkları büyük buhranlar var biliyorsunuz. Birçok ekonomik kriz yaşıyor kapitalizm. Çünkü İslam'ın ekonomik çözümünden başka hiçbir ekonomik çözüm size uzun süreli idare etmez. Bir süre sonra çökmeye mahkumdur. Bunların ayakta kalmasının sebebi İslam topraklarını, yani üzerinde Müslümanların yaşadığı toprakları hunharca sömürebilmeleridir. Bunlar eğer bu şekilde sömürmeseler, sürekli bir oradan gelirleri olmasa bunların ekonomik sistemi muhakkak çöker. O yüzden bugün Müslümanların üzerinde yaşadığı topraklar en büyük servetlerin olduğu topraklardır. Burada bir İslam devleti kurulması onların sömürüsünün önünü keser bir. İkincisi, bunlar şu an savaş diyorlar. Savaştan bahsediyorlar. Konuşmanın başında da söyledim. İsrail-Filistin savaşı diyorlar. İsrail-Filistin savaşı değil. İsrail savunmasız insanlara yukarıdan bomba atıyor. Bu savaş değil. Bir İslam devleti kurulsun. Müslümanlar düzenli ordularını oluştursun. Onların üzerine yürüsün. Savaş nasıl olur o zaman görürler. Şu an savaş falan yok. Katliam var şu anda.
O yüzden İslam devletinin asla asla kurulmaması lazım. İslam ordularının asla, donanımlı orduların asla kurulmaması lazım onlar için. Bu Müslümanların teknoloji devi olmasına gerek yok İsrail'i oradan çıkartması için. Biliyorsunuz öyle örgütler var ki koskoca devletlere karşı gerilla savaşı yürütüyorlar. Çünkü yukarıdan bomba atmanız, füze atmanız bir anlam ifade etmiyor. Askerinizi oraya indirmeniz, çıkartma yapmanız ve orayı zapt etmeniz lazım. Orasını resmi olarak ele geçirmiş olabilmek için oraya askerinizi indirmeniz lazım. Yukarıdan bomba atmak sadece yıldırmaya yarar ama tamamen bir ele geçirme söz konusu olmaz. Onlar da bunu çok iyi biliyorlar. O yüzden Müslümanlar gerilla bile yapsalar, teknolojileri olmasa bile ki Filistin'de böyle, onlar askerini oraya indirmedikleri sürece o topraklar onların değildir. Yani o toprakları tamamen ellerine alamazlar. Bugün Müslümanlarda, Müslüman olanlardan bahsediyorum. Zafiyetler var. Olmayanları tenzih ederim. Muhakkak bizim de zafiyetlerimiz olabilir. Zafiyetler olduğu için bahaneler uyduruyorlar. Ya işte giderdik ama teknolojimiz yetersiz. İşte biz de bari sosyal medyadan duyuralım. Biz de bari şunu yapalım. Biz de bari bunu yapalım. Yani kendilerini bu şekilde tatmin ediyorlar. Çünkü herkesin bir konfor alanı var. Herkesin çok sevdiği bir hayatı var. Bu hayatından insanlar kolay kolay vazgeçemiyorlar. Bu bahsettiklerim Müslüman olanlar. Bir de kimliğinde Müslüman yazanlar fakat İslam'la alakası olmayanlar var. İtikadı farklı olanlar var. Bunlar kendilerini Müslüman zannediyorlar fakat bunların İslam'la, Müslümanlıkla alakası yok. Hani az önce dedim ya, dünyada 1.8 Müslüman var resmi olarak. Bu resmi olarak yani çünkü onun istatistiği nasıl tutuluyor? Kimliğinde İslam yazan, kendine Müslüman diyene direkt Müslüman olarak muamele ediliyor. Onlar Müslüman olarak sayılıyorlar. Şimdi böyle bir şey aslında mümkün değil. Dünyada 1.8 Müslüman falan yok. Ya da işte 2 milyar neyse artık artmıştır şimdi son zamanlarda. 2 milyar Müslüman falan yok dünyada. Çünkü şöyle düşünün, Mekke'de 40 tane sahabe ortalığı ayağa kaldırdı. Dünyada 2 milyar Müslüman olsaydı emin olun bu yapılan zulümler cevapsız kalmazdı. Ortalık ayağa kalkardı. Bunlardan çok çok azı hakiki Müslümanlardır. Çok çok azı. Yani öyle 1.8, 2 milyar falan değil. Bunlardan büyük çoğunluğu Müslüman olmayan fakat İslam'a sempatisi olan insanlar en azından. Ama kendilerine Müslüman diyorlar. Yani bilmeden Müslüman diyorlar kendilerine. Halbuki yaptığı işle dinden çıkıyor. Kabul ettiği değerlerle İslam'ın değerleri çelişiyor. Kendisinin dinden çıktığının bile farkında değil. Konuyu şuraya getirmeye çalışıyorum. Peki bunlar nasıl düzelir? Nasıl her şey yoluna girer? Müslümanlar nasıl o eski izzetine ve şerefine kavuşur?
Müslüman olanlar, içimizde Müslüman olanlar kalplerindeki, kendimi de içine katarak söylüyorum, kalplerindeki o zafiyetleri, o alıştıkları konforu önce terk etmeleri lazım. Müslümanların, kendimi de içine katarak söylüyorum, kalplerindeki o zafiyetleri yenmeleri lazım. O konfor alanlarını terk edebilmeleri lazım. Bu bir. Hakkı konuşmaları lazım. Allah'tan başka bir şeyden korkmamaları lazım. Hani korksalar da o da insani bir şeydir ama Allah'a olan korkularının ağır basması lazım. Kendine Müslüman diyenlerin fakat Müslüman olmayanların, o İslam'a sempatisi olan kişilerin de tekrardan tövbe edip Müslüman olmaları lazım. Yaptıklarıyla dinden çıktıklarının farkına varmaları lazım. Bu şekilde tabi bunu da Müslümanlar yapacak. Müslümanlar tebliğ edecek. Davetçiler bu tebliğ yapacaklar. Allah bunun vesilesiyle böyle bir toplum oluşturacak. Yani bunlar da bireylerden başlıyor işte. İnsanların şahsiyetlerinden başlıyor. Böyle böyle ilk kez de böyle oldu. Resulullah Efendimiz de böyle yaptı Mekke'de. Böyle böyle yayılacak. Toplumda gündem olacak. Gündem yapılacak bu mesele. Ve toplum değişimi isteyecek artık. Toplum değişimi istedikten sonra hiçbir nükleer güç, hiçbir askeri sistem, hiçbir polis teşkilatı bunun önünde duramaz. Devlet İslam devleti olur. Yöneticileri indirirler. Kendilerinden olan Müslümanları oraya geçirirler. Ve İsrail gibi, ABD gibi, Rusya, Çin gibi devletlerle devlet eliyle savaşılmaya başlanacak. İşte bu zaman geldiğinde eğitim sistemi İslami olacak. Kadın erkek ilişkileri İslami olacak. Bu askeri sistem tamamen İslami olacak. Ona uygun bir şekilde donanımlı ordular yetiştirilecek. Yani imanlı askerler olacak, imanlı memurlar olacak, imanlı bir halk olacak, imanlı yöneticiler olacak. Bu olduktan sonra Allah'ın izniyle onların karşılarında hiçbir medeniyet duramaz. Tıpkı Resulullah zamanında olduğu gibi Halid bin Velid'in karşısında kim durabildi? Tabii ki de Allah'ın yardımıyla yaptı değil mi bunları? Sasaniler, Rumlar, bunlar onların karşılarında duramadılar. Onları yıkıp geçtiler. Çünkü Halid bin Velid'in etinden, kemiğinden, bileğinden değil o. İçindeki imandan kaynaklanıyor. Bugün Halid bin Velid gibi adamlar yetiştirin, Allah'ın izniyle onlar da aynılarını yapar. Dünyaya hükmederler. İşte biz bunu bekliyoruz ve bunun için çalışıyoruz. O yüzden tabii ki zulmü duyurun. Ben bunu yapmayın demiyorum. Tabii ki zulmü duyurun. Her zaman, her daim duyurun. Fakat şunu bilin ki zulmü duyurarak sadece insanlar imana davet edilmez, İslam'a davet edilmez. Zulüm duyurularak İslam devleti kurulmaz. Bunun bir ameliyesi var. Yani Resulullah zulmü de duyuruyordu ama buna dair çalışmalar da yapıyordu. Yani toplumu İslamlaştırmak için, toplumu imana davet etmek için çalışmalar da yapıyordu. Bu da İslam devletinin kurulmasıyla sonuçlandı. O devlet kurulmaya da bilir bizim zamanımızda, görmeye de biliriz. Ama biz bunun temellerini atmak durumundayız. Çünkü o hayır bize muhakkak dönecek. Biz hayırda çığır açarsak o hayır muhakkak bize Allah tarafından döndürülecektir. Unutulmayacaktır yani.
O yüzden ben enerjimi bunlara yoğunlaştırmak yerine daha çok yeni bir insan kazanmak, ona İslam'ı anlatmak, onda o iman şuurunu oluşturmak için uğraşıyorum ki bu insanlar bu meseleyi gündem yapacak. Bunların içinden davetçiler çıkacak ve İslam devletinin temellerini bu insanlar Allah'ın izniyle atacak. O devletin kurulması lazım ki o katil Yahudilerin oradan çıkması lazım. O katil ABD'nin önünün kesilmesi lazım. Bunların sömürge yollarının kesilmesi lazım. O katil Rusya, katil Çin, bunlara galebe çalınması lazım. Ve emin olun Allah yardımını indirirse bir topluma bunların hepsiyle aynı anda bile savaşır. Hepsine de galip gelir. Yani normalde siz düşünürseniz, böyle oran verirseniz kendi kafanızdan, daha yeni kurulmuş bir devlet var. Resulullah'ın kurduğu Medine'deki devlet daha yeni kurulmuş. Resulullah vefat ediyor. Hazreti Ebubekir geçiyor. Daha birinci halife. İlk halife. Devletin sistemi daha yeni. Daha her şey oturmamış. Ama iki tane imparatorluğu perişan ediyorlar ya. İki tane imparatorluk. Adamların 1000 yıllık felsefeleri var. Yani onların da kendi dinleri var ve felsefi görüşleri var. Fakat İslam o kadar güçlü ki ama içine bir bidat katılmamış, şirk küfür katılmamış. O tertemiz İslam'ı onlar koruyorlardı, o sahabeler. İslam'ın fikri yapısı o kadar güçlü ki o felsefeleri kırıp geçiriyor. Şunu anlamak lazım, yani sadece askeri başarı değil mesele. Siz bir yere yerleştiğiniz zaman eğer sizin o felsefelere karşı sağlam bir fikriyatınız yoksa asimile olursunuz. Onların kültürünü almaya başlarsınız. Hani bu İskender'in askerlerinin Mısır'a gitmesi ve Mısır kültürünü almaları gibi. Evet, yöneticiydiler orada. Orayı zapt ettiler fakat Mısır kültürüne yenik düştüler. Çünkü Mısır felsefesiyle, kültürüyle çok eski bir medeniyet. Ama İslam medeniyeti ne Perslerde ne Rumlarda bunu yaşamadı. Aksine kendi fikri yapısıyla onların felsefelerini kırıp geçirdi. O yüzden diyorum mesele askeri güç değil. Tabii ki de askeri olarak da Müslümanlar çok güçlüydüler. Şehadet arzusuyla savaşıyorlardı. Fakat bu olup bittikten sonra, yani oraya onların ülkesine ayak bastıktan sonra dinleriyle onların felsefelerini de perişan ettiler. Dünyaya bu dini bu şekilde yaydılar. Öyle ki onların uydurdukları o felsefeler İslam dinine karşı cevapsız kaldı. Bu şekilde İslam medeniyeti onlara askeri başarı haricinde fikri olarak da üstün geldi. İşte bugün gasıp Yahudi varlığını bu şekilde oradan çıkartırız. Bu şekilde onlara kafa tutarız. Burada meydanlarda toplanmak ki yani yapılmasın yine demiyorum. Orada bir tepki, ben de çıktım bağırdım. Slogan attım. Yani bu yapılmasın demiyorum.
Bu tabii ki de nerede olduğumuzu, nereden yana taraf aldığımızı, en azından tarafımızı belli etmek için, zulmü duyurmak için güzel bir şey. Ama bununla yetinmemek lazım. Yani cihad etmiş gibi vicdanımızı rahatlatıp işte biz bugün de yapmamız gerekeni yaptık deyip eve gidip sıcak yatağımıza dönmememiz lazım. Sürekli çalışmamız lazım. Çünkü onlar, o küffar sürekli çalışıyor. Sürekli İslamofobiyi yaymanın yollarını arıyorlar. İslam'ı yeryüzünden silmenin yollarını arıyorlar. Fakat Kur'an'ı değiştirmedikleri sürece, sünneti yıkmadıkları sürece, yani temelleriyle dinin oynamadıkları sürece bunu yapamazlar. Yani yapamayacaklar. Bu da bu anlama geliyor. Yapamayacaklar. Çünkü Kur'an değiştirilmeyecek. Kur'an sünnete işaret ettiği için Allah dolaylı yoldan sünneti de koruyacak. Bunu yapamayacaklar. Fakat Allah'ın da söylediği gibi siz onlarla savaşın ki Allah sizin ellerinizle onları perişan etsin diyor. Yani Kur'an ortada, sünnet ortada. Onu omuzlarına alıp, onları omuzlarına alıp onlarla mücadele edecek insanlar lazım. Bunların yetişmesi lazım ki Allah onların eliyle diğer dinlere kendi dinini üstün getirsin. O yüzden bugün bir kişiyi daha kazanmanın, bir kişiye daha İslam'ı anlatmanın, onu davetçi olmaya davet etmenin, o hayırlı devleti, İslam devletini ona anlatmak ve bunun temellerini atmak için mücadele etmenin gerekli olduğunu ona anlatmanın çabasında olmamız lazım. Ben bu videoyu bu bilinci aktarmak için çektim. Yoksa Filistin ve İsrail meselesiyle alakalı işte hastaneyi bombalamaları, insanlara katliam yapmaları. Yani bunları tabii ki zulmü duyurma adı altında söyleyebiliriz ama bunları herkes zaten söylüyor. Yeterince söyleniyor bunlar zaten. Bunları hepimiz biliyoruz. Haberlerde izliyoruz. Twitter'da görüyoruz. Sosyal medyada görüyoruz. Yani ben sürekli bunları papağan gibi tekrar etmek yerine bu işin nasıl olacağını, bu işin temellerinin nasıl atılacağını anlatmak istedim. Artık sloganik şeyleri, böyle duygusal şeyleri köşeye bırakalım. Çünkü biz fikri olarak değil de İslam'ın verdiği o ferasetle değil de böyle duygusal olarak hareket etmeye meyilliyiz. Yani toplum olarak. Çünkü İslam fikriyatı bizde düşmüş. Cehalet baş göstermiş. Kim nereye yönlendirmek isterse bizim toplumumuzu yönlendirebiliyor. Bir şey oluyor, ayağa kalkıyorlar. Aradan bir hafta geçiyor. Herkes unutmuş. Balık gibi yani. Hemen unutuyorlar. Neden? İşte İslam'ın bakış açısıyla bakmıyorlar. Allah'ın nuruyla bakmıyorlar. Hani Resulullah diyor ya, müminin ferasetinden korkun çünkü o Allah'ın nuruyla bakar. Allah'ın Kur'an'ı ve sünnetiyle bakar. Onları okur, bilir, hayatına geçirir ve onlarla bakar hayata. İşte biz böyle yapmadığımız için hamasi, duygusal olarak nereye yönlendirilirsek oraya doğru koşuyoruz hemen. Bu doğru değil. Bu doğru değil çünkü bizi yönlendirenler kafirlerin ve o kafirlerin işbirlikçilerin ta kendileri. Birisi çıkıp diyor ki Belki biliyorsunuzdur. Devletim emrederse İsrail'e kafa tutarım, doğruca Filistin'e giderim, Kudüs'ü kurtarmak için mücadele ederim. Senin devletin laik, demokratik bir hukuk devleti, bir İslam devleti olmadığını zaten anayasasında söylüyor. Bunu vaaz ediyor insanlara. Ben İslam devleti değilim diyor kendi anayasasında. Yani bu devlet açısından, devlet soyut bir varlık ama bu devleti idare edenlerden bahsediyorum. Bunu bu şekilde kabul edenlerden. Yani bu devletin yöneticileri açısından Kudüs'ün ne gibi bir değeri olabilir? Filistin'de can çekişen insanların ne gibi bir değeri olabilir ki? Sana niye gitmeni emretsin? Bu devlet ABD'ye biat etmiş. ABD'nin sözü dışına çıkamaz. Çünkü kendi İslami değerlerini terk etmiş. Onlar gibi kapitalist de olamamış. Arada kalmış. Öyle toplumlara karışık toplumlar deniyor. Yani maalesef biz şu an karışık toplumlardanız. Yönlendirilen toplumlardanız. Bugün bizim içinde doğduğumuz bu sistem, bu devlet karışık toplumun tabanında bulunduğu bir devlet. Biz karışık bir toplumuz yani. Baktığın zaman, dışarıdan baktığın zaman. O yüzden devlet sana neden gidip Kudüs'te savaşmanı emretsin? Devlet ABD'ye biat etmiş. Sana niye bunu emretsin? Bunu söylemek gerçekten bir alime kesinlikle yakışmaz ya. Bir alim bu kadar sığ görüşlü olmamalı. Kesinlikle bu yöneticiler, bu devlet sistemi her gün Allah'a küfrederken, her gün Allah'a şirk koşarken, her gün Allah'a saygısızlık yaparken onlardan Kudüs'e cihat çağrısı yapmalarını beklemek gerçekten sığ bir görüştür. Bizim bir an önce şunu anlamamız lazım. Devlet meşru değil. Allah'ın razı olduğu bir devlet değil. Aynı Resulullah'ın Mekke'deki devlet sistemi gibi. Yani Resulullah'ın içine doğduğu devlet, Mekke şehir devleti de aynen böyle bir devletti. İnsanlar kendi hükümlerini yapıyorlardı. İsmi farklı olsa da demokrasi hakimdi. O zaman demokrasi denmese de. İnsanlar kendi kendilerini yönetiyorlardı. Halk kendi kendini yönetiyordu. Hatta bugünkü gibi halk kendi kendini yönettiğini zannediyordu. Orada yöneticiler kendi kanunlarını yapıyorlardı. Halk da kendilerini temsil ettiklerini zannettikleri kişileri meclise yolluyordu. Onlar onlar adına sözde hüküm çıkartıyorlardı. Fakat alakası yok. Aslında orada olup bitiyor olay. Halkı işe karıştırmıyorlar. Bugün de aynısı Türkiye'de yapılıyor. Yani böyle bir devlet, Allah'a isyan etmiş bir devlet nasıl Kudüs'e gidebilir? Nasıl Müslümanları kurtarabilir? Nasıl Müslümanların çatısı olmaya aday olabilir bu devlet? Bu devletin yıkılması lazım. Bu devletin tekrardan İslam devleti haline getirilmesi için, ki bu yeni bir sistemle olur. İslam'ın sistemiyle olur. Bu devlet laik devlet üzerine İslam kurulmaz. Laik devletin yanına kurulmaz. Laik devlette yan yana, demokrasiyle yan yana bir İslam mümkün değildir. O yüzden bunun için çalışmak lazım. Bunun için çalışmak lazım. Bu olmadan İsrail'i yerle bir edemezsin. Yani tabii ki de oraya gidip savaşanlara benim lafım yok. Allah razı olsun derim. Başka bir şey demem. Orada dünyanın birçok yerinden Müslümanlar gidiyorlar.
Mücadele ediyorlar. Fakat devlet kurmanın ameliyesi bu değil. Bu kıyamdır. Allah razı olsun deriz. Bu ayrı bir mesele. Yaptıkları şey kolay değil. Fakat İslam devleti böyle kurulmadı. Resulullah bunu böyle göstermedi bize. Onu diyorum. Yani yapılan şey güzel bir şeydir fakat kalıcı bir şey değildir. Devlet kurmaya yönelik bir hareket değildir. Devlet kurmaya yönelik hareket bizim bahsettiğimiz davet çalışmasıdır. Her şeye rağmen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu yaşananlardan sonra tekrardan İslam'ın hakim olacağını ve Müslümanların yeryüzünde tekrardan söz sahibi olacağını bize söylüyor. Bunun müjdesini veriyor. Allah'ın da Kur'an'da vaadi vardır. Her kim benim söylediğim şartları kabul ederse diyor Allah. Yani böyle bir toplum olursa, az önce bahsettik ya, ona şu vaat verilmiş: dünyada söz sahibi olacaksınız. Hangi toplum olursa, herhangi bir toplum. O Allah'ın izniyle Allah'ın dinini dünyada yayacak ve dünyada söz sahibi, güç sahibi olacak. Bu videoyu özetleyecek olursak artık hayal kurmayı bırakalım. Yani yaşadığımız devlet İslam devletiymiş gibi, başımızdaki yöneticiler Müslümanmış gibi yapmayı, şizofreniyi bir kenara bırakalım ve gerçeklerle yüzleşelim. Bu devlet İslam devleti değildir. Laik, demokratik bir hukuk devletidir. Başımızdakiler de bu yaptıkları amellerle, söyledikleri sözlerle, o üzerinde durdukları konumlarla muhakkak İslam'dan tüm yönleriyle çıkmışlardır. Onlar Müslüman değildir. Bizim bunun inşası için çalışmamız lazım ki, bu tabi bu arada zulmü de duyuracağız. Çıkıp eylem de yapacağız. İnsanlara İslam'ı hatırlatacak ve bunu gündem yapacak ameller de yapacağız. Filistin için de toplanacağız. Bu ayrı bir mesele. Ama asıl yegane yapmamız gereken şey önce kendimizde İslamiyet'i hakim kılmak, kendi şahsiyetimizde, sonra etrafımızda, ailemizden başlayarak, akrabalarımızdan başlayarak, toplumumuzda, sonra İslam toplumu olduğu zaman da bu toplum, İslam burada gündem olduğu zaman, artık her sokakta İslam konuşulmaya başlandığı zaman da o güç elde edildikten sonra İslam devletini inşa etmek, İslam devletini oluşturmak ve dünyada ne kadar mazlum varsa, bak sadece Müslüman olmasa bile ne kadar mazlum varsa dünyada onların yardımına gitmek gücümüz nispetinde. Yapmamız gereken şey budur işte. İnşallah video bir bakış açısı kazandırmıştır. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.